Tüm İslam alemin Ramazan bayramını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dilerim. Bu bayramın ümmeti Muhammed'e huzur, güven getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bütün Şanlıurfa hemşehrilerime saygı ve hürmetlerimi sunarım. Teşekkür ederim.
Ya bayram bildiğiniz gibi deprem sürecini yaşadık. Bununla alakalı bir buruk bir bayram. Ama yine de bayramların yani e, sevinçle yaşanması gerektiğine inanıyorum. Ve bu duygular içinde, karmaşık duygular içerisinde bir bayram. Atmosferinden dolayı sürekli işte biz de bayramlarda dergah camiine gelmeye gayret ediyoruz. Yine de kısmet oldu, bu sene de geldik. Aynı duygular içerisinde maneviyatı yüksek bir şekilde yani namazımızı idrak ettik. İşte yani bütün bayramın işte bütün İslam alemine e, hayırlara vesile olması dileğiyle iyi bayramlar dilerim bütün Urfa halkına ve de bütün İslam alemine.
Yani e, neşe, huzur, mutluluk. Bugünlerin Rabbim eksikliğini vermesin. Öncelikle depremzede ailelerimizin başları sağ olsun. Rabbim ölenlere rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. E, daima bugünleri görmek dileğiyle inşallah hep birlikte Rabbim mutluluk, huzurluk daim inşallah nasip etsin. Çok şükür namazımızı kıldık. Mutluyuz, huzurluyuz. Bir yanımız kırık, bir yanımız e, hüzünlü. Yapacak bir şey yok. Kader diyelim. Rabbim böyle uygun görmüş, böyle olmuş. Bu şekilde işte. Yani dergah yani atalarımızdan, dedelerimizden yani bu gelenek, geleneğimizin bozulması, yani bozulmamasını diliyorum. İnşallah bu şekilde devam eder. Peygamber Efendimizin, Hazreti İbrahim'in olduğu yer, ateşin suya, odunun balığa döndüğü yer. Yani inşallah bugünlerin Rabbim eksikliğini göstermesin bize. Çok şükür namazımızı kıldık. Elhamdülillah.
Çok huzurluyuz, çok mutluyuz. Yani deprem olmasaydı daha da güzel olurdu ama Cenab-ı Hak onu da yaşattı bize. İnşallah bundan sonra ülkemiz daha serin ve selim, daha güzel günler görecek inşallah. İnsanın içi daha da ferah oluyor, daha genişliyor böyle, bir huzur buluyor. Ya büyük camilerde daima daha da fazla e, sevap vardır. Yani e, Peygamber Efendimiz demiş ki sadece büyük camilerin fazileti çok daha fazladır. Örneğin Urfa'daki dergah gibi, sanayideki camimiz gibi, Eyüp Peygamber Camisi gibi.